Her atasözü ya peygamber ya da bir veli sözüdür. Merhaba sevgili dinleyicilerim. Bu haftaki atasözümüz iki gönül bir olunca samanlık seyran olur. Sevgi ve uyumun olduğu yerde yokluk ve zorlukların önemsizleşeceğini anlatan, çok sevilen ve derin bir anlam taşıyan atasözüdür. Sevgi ve dayanışma maddi imkansızlıklardan daha değerlidir. Evlilikte, dostlukta ya da ortaklıkta önemli olan gönüllerin bir olmasıdır, maddi zenginlik değildir. Paylaşılan bir sevgi varsa en sade hayat bile mutluluk verir. Kur'an yönüne bakıldığında Allah aranıza sevgi ve merhamet koydu. Bu ayet bir evlilikteki en kıymetli şeyin gönüllerin birliği olduğunu açıkça vurgular. Tasavvufa baktığımız zaman Yunus Emre, sevgiyle gelin, sevgiyle gidelim. İki gönül bir muhabbetle birleşmişse en fakir yerde bile sultanlar gibi yaşar. Zühd ve kanaat esastır. Tasavvuf ehli dünyaya rağbet etmez. Onlar için samanlık bile seyrandır. Çünkü kalp huzuru vardır. Sufiler ise şöyle söyler. Eğer gönlün zenginse çadırda da yaşasan saraydasındır derler. Tasavvuf gönül birliğini maddi yokluğa karşı manevi zenginliği her şeyin üstünde tutar. Tasavvuf erbabı şöyle açıklar. Aynı kalpte bir olmuş iki can Allah'a giden yolda yoldaştır. Evet, bu atasözünü sadece eşler için değil, dostluk, kardeşlik ve topluluklar için de geçerlidir. İki müminin gönlü bir olduktan sonra hayatın sıkıntıları önemini yitirir anlamını da taşır. Müminler ancak kardeştirler. Öyleyse iki kardeşinizin arasını düzeltin şeklinde de açıklanabilir. Ve özetle şöyle buyrulur. Kur'an, sevgi, merhamet, gönül birliği, kardeşlik ve sadakatle yapılan birliktelikler maddi yokluğa rağmen mutluluk getirirler. Tasavvufta gönüller birse mekan fark etmez, zenginlik kalptedir. Muhabbet varsa her yer zaten seyran olacaktır. Gönüllerimiz bir olduğu sürece demek ki bulunduğumuz her yeri seyran yapabiliyoruz. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.